Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir üniversitede okuyorsunuz ve Milli Savunma Üniversitesi'nde okumak istiyorsunuz. Sınavlara tekrar girmeniz gerekli mi? Bunun cevabına bakalım. Sevgili arkadaşlar, şu anda herhangi bir üniversitede okuyorsanız ve Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek istiyorsanız sınavlara tekrar girmeniz gerekiyor. Bu sorunun cevabı evet. Hem Milli Savunma Üniversitesi sınavına hem de Harp Okulu veya Astsubay Meslek Yüksekokulu'na göre tyt ve AYT'ye tekrar girmeniz gerekiyor. Çünkü bu sınavlar yalnızca uygulanacakları yıl için geçerlidirler. Ayrıca şunu da lütfen unutmayınız. Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek için yaş sınırı ve hangi yılda mezun olduğunuz da önemlidir. Bu şartları da karşılıyor olmanız gerekir. Bu sınavlarla ilgili daha ayrıntılı bilgiler almak isterseniz YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.